Atladı biri aşağı.
Ya 88 vurdum. B'de T-base koşabilir. Ege dikkat et Ege. Geldi Ege. 20, 10 canı var. 10 canı var. 10 can. Berette'yle kesersin. Aynen aynen aynen. Beyler kar.
B boş.
Turuncu B'den. Ya geri zekalı Furkan. Gitti bombayı nereye düşürdü bir de ya.
Bir de A-Site'da aynı yerde duruyor bu arada. Aynı yerdeler.
Karşında Ege. Ege.
Amına kodumun oylamasını açtığım için göremiyorum ki, ekranıma girdi. Tam adamın olduğu yere geldi bir de.
Ya ne alaka, ben nasıl gördüm? Aynı ekranı görüyoruz.
Açayım açayım mı bak?
Ben nasıl görüyorum onu?
Ekran kaydını alayım, göstereyim sana sonra.
Bu arada adamı zıplayarak vurdum he.
Al al.
Al.